Buluştuğumuz o yerde saatlerce bekledim. Gelmeyecek biliyorum, hayallere yol verdim. Bir sigara daha yaktım, geçmişime üfledim. Senin gittiğin gün bak pert oldu ciğerlerim. Bugün doğum gününmüş, kutlu olsun sevdiğim. Mutluluklar senin olsun, dertleri ben çekerim. Hayallerim yalan oldu, bitmedi göreceklerim. Kasıldı dişlerim, bak mosmor oldu gözlerim. Beni hiç sevmemiştin sen, ne diyeyim ki sevdiğim. Aklımdan çıkmıyor ki bak kahverengi gözlerin. Şimdi senle kanka olduk kaderimi. Kaderimden zaten bana keder olan her şeyim. Her şeyimde sen vardın, bak şimdi söyle ne oldu? Olan her şey bana oldu, kalbim artık yoruldu. Hayırlısı sensizlikmiş, görmeyeli çok oldu. Ömer kaptan sevdi bu genç, dumanlarda boğuldu. Pişman oldum sevmeye, ben tövbe ettim gülmeye. Senle kardeş olmak yoktu çünkü hayallerimde. Olsun bize böyleymiş bak, hayırlısı belki de. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Neyse artık beste bitsin, yeterlidir kardeşim. Sana yazdım bu sözleri, sıkıldıkça dinlersin. Bak sözlere kulak aç sen, bedduamdır sevdiğim. Gün gelir bir gün elbet sen de birini seversin.